Kur'an-ı Kerim'de geçen darb-ı meselelerin en önemlilerinden birisi Haşr suresi yirmi birinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin şayet biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirmiş olsaydık sen onu Rabbinin korkusundan paramparça olduğunu görmüş olacaktın. Biz insanları düşünsünler diye böyle misaller veriyoruz diyor. Taha suresinde de Rabbimiz Azze ve Celle sana dağlardan soruyorlar. Rabbin onları un ufak edecektir buyuruyor. İbn-i Kayyım bu ayetin tefsirini o kadar güzel yapıyor ki gelin hep beraber inceleyelim.
İbn-i Kayyım ayetin tefsirinde der ki, hayret doğrusu et parçası olan bir kalp bu dağlardan daha katı olabilir mi? Üzerinde Allah'ın ayetleri okunuyor ve Rabbin azametle anılıyor. Fakat ne yumuşuyor ne de huşuğa eriyor ne de tövbe ederek Rabbine yöneliyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de Buhari Şerif'te geçen hadis-i şerifinde vücutta bir et parçası vardır. O sağlıklı olursa beden de sağlıklı olur. Dikkat edin, o et parçası kalptir diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim kalbimizi İslam'a açsın, sadrımızı genişletsin, ayağımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kılsın. Amin.